Allah utandırmasın, hayırlı işler.
Bolulu Hasan Usta Tire'de açıldı. Fahrettin Altay Caddesi numara on A'da hizmet verecek olan sütlü tatlıların efsane ismi Bolulu Hasan Usta'nın Tire şubesi törenle açıldı. Törene Tire Kaymakamı Fatih Çobanoğlu, Tire Belediye Başkanı Salih Atakan Duran, Tire Ticaret Odası Başkanı Mehmet Delikanlı ve AK Parti Tire İlçe Başkanı Mert Falakalı katıldı. İşletmenin sahipleri Abdullah Daştan ve Selim Paşalı konukları ile tek tek ilgilendi ve Bolulu Hasan Usta'nın birbirinden lezzetli, damak çatlatan lezzetleri konuklara ikram edildi. Bolulu Hasan Usta Tire Şubesi'nde sütlü tatlıların yanı sıra kahvaltı, hamur işi, dondurma, cheesecake, kahve, içecek ve çikolata çeşitlerinde bulabileceksiniz.